Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ee, oda tanıtımı yapacağız ve yanımda da kardeşim Cemre var.
O da soru. Ben varım.
Bugün sizlerle oda tanıtımı yapacağız ve şimdi gireceğiz içeri. bir, iki ve üç. Evet.
Hadi kapıyı da kapatalım.
Evet. Şimdi kapıdan girdik. Kapı şöyle. Ondan sonra sağ tarafta şöyle bir dolap var. Dolabı açtığımızda kardeşimin kıyafetleri var. Ondan sonra bu tarafı açtığımızda çantalarımız var. Mavi olan benim çantam. Bu kardeşimin çantası. Bu da benim şey işte teknoloji tasarım çantam.
Teknoloji.
Fotoğraf çant çantam işte. Fotoğraf nereden çıktı lan? Resim çantam işte. Buraya gömleklerim var. Şöyle. Sonra kapatıyoruz. Evet. Hatta bir dakika şöyle bakalım.
Şurada çantaları.
Evet. Burada da bir askımız var. Burada kardeşimin çantası. Tesbih. Pembe tesbih. Ve bir tane daha kardeşimin çantası.
Bunu da babaannem yaptı kendisi.
Yukarıyı açmayayım şimdi. Çok dağınık yani. Burada bizim çalışma masamız var.
Burayı çekmem.
Kardeşimin kalem kutusu.
Kalem.
Ondan sonra çöp kutusu küçük. Sonra benim parfümüm. E yüz yirmi isteyen alsın. Eyfel parfümü de satılıyor. Sonra zeka küpü ve
Bir tane de parfüm.
bir tane daha parfüm. Bu da benim parfümüm. Daha iki gün önce mi ne almıştım?
Evet.
İki kere falan sıktım.
Kokusu çok güzel.
Çok güzel koku.
Koku.
Ve burada kalemlik.
Kalemli.
Burada şarj adaptörü ve şarj kablosu var.
Şöyle.
Burada da her zaman koyduğum telefonum ve tabletimi koyuyorum. Ama o orada. Şu an şarjda.
Burada da langırtımız var. Şöyle yan çekmeye başlayayım da. Buralarda kutular falan var. Bu da benim kuzenimin bana hediye ettiği ama ben onu çatlattığım bir kutu var, araba. Evet, tabletimiz. Yerine koy. Burada da böyle sandalyeler var. İki kişilik. Burası böyle.
Burada ne var dersiniz?
Kitaplık.
Şöyle kaldıralım.
Aman tanrım. Orada bir şey mi gördüm ben? Bu kimin acaba? Senin mi?
Hayır.
Allah Allah, kimin bu ya? Benim mi yoksa? Allah Allah. Ah, benimmiş. <laughs> Evet arkadaşlar, uzun zamandan beri ben gözlük takıyorum. Bu da gözlük kutusu.
Burada deney aletlerimiz.
Burası da deney aletlerimizi koyduğumuz kutu gibi bir şey işte. Öyle.
Onlarla deneyler yapacağız.
Evet.
Ve size sunacağız.
Burada da karton şey koymak için.
Koymak için
Burada benim yatağım var. Burası böyle pencere, dışarısı böyle. Ondan sonra böyle geliyoruz. Burada soba var. Kışın kullandığımız soba. Ve burada da
oyuncaklar.
küçükken bana alındığı bu küçük ayıcık
Ve benim de var.
ve top. Ondan sonra bu ne derler adına
Şöyle oyuncak kutusu.
oyuncak kutusu işte.
Kaplanlı ve
Cezalı oyunda kullanmıştık zaten. Ve bu da benim küçükken alındığı kaykaylı, kaslı, güçlü adam.
kaykay.
Burada M yazıyor.
Ve bunu fırlatabiliyorsunuz kaykayını.
Evet, burada fırlatma özelliği vardı ama artık bitti. Ama pardon, buradan fırlatılıyordu. Buradan da ışık çıkıyordu.
Oradan sokuyorsunuz.
Şuradan ışık çıkıyordu. Buradan da fırlatılıyordu. Şuradan bastırınca.
Şuradan giriyordu. Evet.
Sonra burada da benim kardeşimin yatağı. Böyle.
Ve benim de var abim, abimde olan ayıcıktan.
Halı.
E benim ayım.
Evet. Onu da küçükken almışlardı. Burada da bir koridor hav ama halısı.
Koridor arabası gibi bir şey.
Halısı. Sonra ne tanıtalım? Evet.
Ödüllerimiz.
Benim
Şimdi
sünnetlik fotoğrafım ve ödüllerimiz.
madalyası. Bu da benim.
Fotoğrafsız madalya. Futbolda kazanmıştım. Okulda turnuva yapı, yapılıyordu. Ben de katılmıştım ve madalya almıştım. Bu da
Bu da benim bale e, madalyam. Balede üç yaşındayken katılmıştım. Ve o zaman her şeyi yapabiliyordum. Sınıfın en küçüğüydüm. Ve e, bir gösteride bana bir madalya ve diğer gösteride de şurada göreceğiniz belge verdiler.
katılım belgesi.
Hatta ne yazdığını da okuyabilirim size. Sayın Cemre Elko, iki bin on iki bin on bir eğitim yılında sanat merkez, merkezimizde göstermiş olduğunuz üstün gayret ve çalışmalarınızdan dolayı tebrik eder, başarılarınızın devamını dileriz diyor. Ve öğretmenimiz de Alper Özel.
Ve durdurup hemen yeni bir şekilde geliyorum.
üç.
Woo! Ve ve bir dakika. Ben atana kadar düşman beni vuracak.
Ok yatağı geldi. Evet, Hasan Elko okçumuz.
Evet. Ben sizin okçunuzum. Geçmiyor ipten. İpten geçmiyor. Beni sinir ediyor.
Çık yatağı öyle yap. O bu arada o oku e, biz benim okulumdaki turla Çanakkale'ye gidip almıştık. Ters sokuyorsun. Ters.
Olsun. Bir şey olmaz. Neyse. Evet. Bugünkü ev vlogumuzda böyleydi arkadaşlar. Bir dahaki videoyla görüşmek...
Bir dahaki videoyla görüşmek.
Bir dakika.
Yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki
Bu arada bir bekleyin. Benim aşağıda link, kanalımın linkini görebilirsiniz.
Evet.
Açıklamalar bölümünde.
Şimdi bitirebiliriz artık.
Evet. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere.
Bir dahaki videoyla görüşmek üzere.
Hoşça kalın, iyi kalın, abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. İyi kalın. Abone olmayı unutmayın. Hemen abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.